üç dört beş yayınları otuzlu T Y T Kimya Denemeleri iki bin yirmi dört basım deneme on altı ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda civa elementi ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Yukarıdaki bilgiler dikkate alındığında civanın ambalaj etiketinde temel uyarı işaretlerinden hangilerinin bulunması gereklidir? Gümüş renkli, yüksek yoğunluklu ve ağır bir metaldir. Ağır metaller toksik etkiye sahiptir, zehirlidirler. Onun için birinci öncülde kuru kafa işaretinin olması gerekiyor. Hava, su ve besin yoluyla vücuda alınabilen zehirleyici özelliğe sahip bir maddedir. Tamam, hemen bu da birinci öncülü işaret etti. E, metalik haldeyken buharlaşarak havayı çevreye bıraktığı toprağı ve suyu kirletir. Hava, su, toprak kirliliği doğa kirliliğine neden oluyor. Üçüncü, yanıcı madde ifadesi yer almaz arkadaşlar. E, yanıcı bir madde değil. bir ve üç D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. İkinci sorumuzda periyodik sistemde ikinci periyotta bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bu elementlerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? X serbest halde moleküler yapıda olup bileşiklerinde elektron almaya yatkındır. Elektron almaya yatkın moleküler yapıda, o zaman X'imiz nedir arkadaşlar? Ametaldir. Y oda koşullarında gaz halde ve tek atomlu olup hiçbir elementle bileşik oluşturmaz ifadesi bunun soygaz olduğunu göstermektedir. Soygazlar bileşik oluşturmazlar ve oda koşullarında gaz fazında bulunurlar. Z ise ısı ve elektriği iyi iletip bileşiklerinde yalnızca pozitif değerli kalabiliyorsa o zaman Z ise bir metaldir. Metaller yalnız bileşiklerinde pozitif değerli kalırlar. İfadelerinden hangileri doğrudur? X'in atom numarası Y'den büyüktür. İkinci periyotta bulunuyormuş arkadaşlar bunlar. O zaman sıralama Z, X, Y şeklinde olur. Atom numarası Y'nin en büyüktür. X'in atom numarası Y'den büyüktür ifadesi yanlıştır. Z'nin atom yarıçapı X'ten büyüktür. Atom yarıçapı periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe azalır. E, atom yarıçapı en küçük olan Y'dir. Z'nin atom yarıçapı X'ten büyüktür ifadesi doğrudur. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den büyüktür. İyonlaşma enerjisi soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Y'nin birinci iyonlaşma enerjisi Z'den büyüktür. Soy gazların iyonlaşma enerjisi zaten en büyük arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda H iki O ve oksijen molekülleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? H iki O molekülünde atomlar arasında bağ türü apolar kovalenttir. Atomlar arası bağ türü H iki O molekülünün Lewis yapısını çizdiğimde değerlik elektron sayısı altıdır. Şu şekilde iki tane ortaklanmış, iki tane de ortaklanmamış elektronu bulunur. Ortaklanmamış elektronlar hidrojenin ortaklanmamış elektronlarıyla bağı oluşturur. O ikinin Lewis yapısını çizdiğim zaman ise arkadaşlar iki tane ortaklanmış, iki tane de ortaklanmamış elektronları var. Ortaklanmamış elektronlar diğer oksijen atomu ile şu şekilde ikili kovalent bağı oluşturacaklar. Şimdi şıklara geçelim. H iki O molekülünde atomlar arasındaki bağ türü Atomlar arasındaki bağ türü, farklı ametal atomlar arasındaki bağlarımız polar kovalent bağlardır. E, apolar kovalenttir ifadesi yanlıştır. Oksijen molekülünün atomlar arasındaki bağ türü polar, aynı ametal atomları arasındaki bağ türü e, apolar kovalent bağdır. Apolar kovalent bağ kutupsuz kutuplu manasına geliyor arkadaşlar. Yanlıştır. Birer moleküllerindeki ortaklanmış elektron sayıları eşittir. Ortaklanmış elektronlar bağ yapan elektronlardır. E, suda dört tane var ve oksijende de, oksijen molekülünde de dört tane var. Dolayısıyla C şıkkı sorunun doğru cevabı olur. H iki O molekülü apolardır. Molekül olarak düşündüğümüzde fizikteki vektörlerden yorum yapabiliyorduk. Bileşke kuvvetimiz eğer sıfır olamıyorsa elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmamıştır. Molekül polardır diyorduk arkadaşlar. Polar, apolardır ifadesi yanlıştır. Oksijen molekülü polardır. Oksijende gördüğünüz gibi aynı ametallerden oluşan iki atomlu bir molekül bu. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılır. Çünkü bağ elektronlarını ikisi de birbirine eşit kuvvette çeker. Bileşke kuvvet sıfır olur. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağıldığı için de molekül apolar, kutupsuz bir molekül olur arkadaşlar. Dördüncü sorumuz aşağıdaki şekilde etanol ve saf su yirmi beş derece buharları ile dengede bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etanol ne yapmış? Etanol buharı, e, etanol buharı e, suyu şey civayı bastırmış. Yani buhar basıncı daha fazla. Buhar basıncı fazla olan sıvıların kaynama noktaları küçüktür. H iki O'nun kaynama noktası e, etanolden daha büyüktür. Etanolün buhar basıncı daha fazladır. Etanolün buhar basıncı sudan yüksektir ifadesi doğrudur. Aynı dış basınçta etanolün kaynama sıcaklığı sudan yüksektir ifadesi yanlıştır. Kaynama noktası arttıkça buhar basıncı azalır çünkü. B şıkkı doğru cevap olur. Suyun moleküller arası çekim kuvveti etanolden büyüktür ifadesi doğrudur. Moleküller arasındaki çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar. Ee, doğrudur. Aynı dış basınçta kaynamaları sırasında buhar basınçları eşittir. Aynı dış basınçta aynı ortamda bulunan sıvılar kaynarken buhar basınçları eşit olur. Çünkü kaynama buhar basıncının açık hava basıncına eşit olması demektir. Suyun sıcaklığı artırıldığında buhar basıncı etanolün buhar basıncına eşit olabilir. Sıcaklık arttığında buhar basıncı artar. Dolayısıyla daha fazla buharlaşacağı için bu tarafa baskı kurar. Ondan dolayı birbirine eşit olabilir. Bu ifade de doğrudur. Beşinci sorumuzda iki yüz gram demir cevheri denklemine göre yeterince oksijenle oksitten de iki yüz kırk gram demir üç oksit elde ediliyor. Buna göre demir cevheri kütlece yüzde kaç saflıktadır? Hemen bakalım. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı. Elde edilen demir üç oksiti biliyoruz. iki yüz kırk grammış. Demir üç oksitin molekül ağırlığını hesaplayalım. iki tane demir var. iki çarpı elli altı. üç tane oksijen var. üç çarpı kırk sekizden yüz altmış üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram yapar. Buradan da yüz altmış gram yapar. Bölü yüz altmış diyeceğiz arkadaşlar.
seksene bölündüğünde üç bölü ikiden bir buçuk mol yapıyor bu da. Evet. Buradan eğer bir buçuk mol elde edilmiş ise katsayılardan hareketle bire iki mol olduğuna göre bir buçuğa üç mol olur. Demek ki üç mol demir reaksiyona girmiş. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü atom ağırlığı demirin elli altı. Buradan da gram miktarı, gram miktarı on sekiz, on beş, on altı, yüz altmış sekiz gram yapar. Demek ki yüz altmış sekiz gram demir reaksiyona girmiş arkadaşlar. Saflık yüzdesi bize soruluyor. Reaksiyona giren miktar bölü toplam miktar çarpı yüz demirin saflık yüzdesini verecektir. Yüzde seksen dört yapar demirin saflık yüzdesi. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Altıncı sorumuzda yirmi beş santigrat derecede elli gram suda yirmi gram X tuzu çözülerek bir çözelti hazırlanıyor. Güzel. Aynı sıcaklıkta bu çözelti suyun yarısı buharlaştığında beş gram X tuzunun çözünmeden kaldığı gözleniyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi elli gram suya yirmi gram katı atmışız. Ee, suyun yarısını buharlaştırmışız. Aynı zamanda suyun yarısı buharlaştırıyor. yirmi beş gram geriye kalıyor. yirmi beş gram su kalıyor. Ve beş gram katı dibe çökmüş. yirmi gramdan beşi de çıkarttığımda on beş gram çözünüyor demek. yirmi beş gram suyumuz on beş gram çözüyor arkadaşlar. on beş gram katı çözebiliyor. O zaman yüz gram su ne kadar katı çözer deyip çözünürlüğünü hesaplayabilirim. dört katı olduğundan dolayı on beşin dört katı altmış gram çıkar. Bunun çözünürlüğü altmıştır arkadaşlar. yüz gram suda en fazla altmış gram X tuzu çözünebilir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. A çözeltisi doymamış, B çözeltisi doymuştur. Ee, çözünürlüğümüz yirmi beş, yüzde altmış olduğuna göre ellide otuz olması gerekiyor. ellide otuz ama yirmi gram çözmüşüz. Doymamış bir çözeltidir. Dipte katısı bulunan bütün çözeltiler de doymuş çözeltilerdir. B çözeltisi doymuştur. A çözeltisi doymamıştır. Birinci öncülümüz doğru. A çözeltisi B çözeltisine göre daha derişiktir. Çözünen madde miktarı fazla olan çözeltilere derişik çözeltiler denir. Doygun çözeltiler de derişik çözeltilerdir. B çözeltisi A'ya göre daha derişiktir. İkinci öncül yanlış. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda X, Y, Z bileşiklerinin sulu çözeltileri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z bileşikleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? X'in sulu çözeltisi magnezyum metali ile tepkimeye girdiğinde gaz çıkışı oluyor. Metaller asitlerle reaksiyona girdiklerinde hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Onun için X'imizin sulu çözeltisi asit olması gerekiyor arkadaşlar. Y'nin sulu çözeltisi Z'nin, şunu tamamen sileyim. Y'nin sulu çözeltisi Z'nin sulu çözeltisi tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşuyor. O zaman birisi asit birisi baz olacak. Bu asit olduğuna göre bunun baz olması gerekiyor. A şıkkını da gönderdim. Bu asit olduğuna göre bu baz olacak. Bu asit olduğuna göre bu baz olacak. Bu asit olduğuna göre bu baz olacak. Z'nin sulu çözeltisi bakır metali ile tepkimeye girdiğinde gaz çıkışı oluyor. Bakır metali cumhur, haksızca ağlayan metalleri, üçü soy metal bunlar. Bu soy metaller sadece derişik nitrik asit, Seyreltik nitrik asit ve derişik sülfürik asitle reaksiyona girerler. Diğer asitlerle reaksiyona girmezler. Dolayısıyla nitrik asit olması gerekiyor. Bunun da doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.